Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Bu bölümde arkadaşlar yanımızda biliyorsunuz Noob Kafa var. Noob Kafa köyümüze teşriflerini etti arkadaşlar. Ve benim evimin orada ne yapıyorlar? Neyse arkadaşlar hemen <laughs> yanlarına doğru gidelim. Balon Kafa Noob'la beraber bir şeyler yapıyor benim evimin orada ama ne yapıyorlar bilmiyorum. Bu arada videomuza çok güzel beğeni sayısı gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Bu videoya 25.000 beğeni bekliyorum. Lütfen like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dakika, neyi açıyorsun? Noob bak şimdi buradan tıklayacaksın, açacaksın, sonra Minecraft'a gireceksin. Allah Allah. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bak bu ta sağ ol diyor bir de, bu benim bilgisayarım değil mi? Noob bak, bu da Noob. <laughs> Çok komik. Bir şey diyeceğim ya, bir dakika. Bu resim. <laughs> Sen kendi resmini niye astın buraya? Hadi sizi dışarı alalım. Hadi hadi dışarı. Hadi dışarı. Hadi hadi gidin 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 gidin. Hadi çabuk. Sen de git. Neden ya mı? Benim evim çünkü. Hadi hadi alayım sizi dışarı. Hadi sen de git, sen de git. Nubian Minecraft öğretiyorum. Tamam git kendi evinde öğret. Kendi evinde bilgisayar yok mu? Benim bilgisayarım eksik falan değil. Yok yok. Sen neye bakıyorsun? He? Neye bakıyorsun? <laughs> İkisi aynı anda vurmaya başladı. Durun. Durun. <laughs> Tamam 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 tamam. Tamam bekleyin. Bak sizi var ya çok fena trollerim. İkinizi de. Gerçekten. Akıllı durun. Bak ikiniz de böyle yan yana gelince. <laughs> Çabuk da verdi. Hayır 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 hayır. <laughs> Tamam bak bak bekleyin. Bekleyin, anlaşma yapalım. <laughs> Bak bak şuna bak. Tamam bir dakika. Tamam bekliyorum. Ne oldu? Lan! Aa, hapşurdu! Hapşurdu! Sen ne yaptın? <laughs> Tamam iyiyim. Hayır hayır. Ben sizinle oyun falan oynamam. Ben sizinle oyun vesaire oynamayacağım. Hayır. Git ellerini yıka. Vallahi var ya çıkarım oyundan. <laughs> Yemin ederim çıkarım. Git ellerini yıka. Şurada elini yıka. Elini yıka. Aa geliyor, vallahi geliyor. Tamam kaçtım. Kaçtım tamam arkadaşlar. Gördünüz mü? Abi şurada elini yıkamadı. Yıka şurada elini. Neredesin? Neyse <laughs> noob gel diyor. Arkadaşlar bunlar yine böyle görmüş olduğunuz gibi yan yana gelince benimle uğraşıyorlar. Ben de az bir şey trolleyeceğim. Bak bak bak. Aa yine benim evime gidiyorlar. Hiç utanmıyorlar bile ya. Bak balon kafa. <laughs> Ya eve baksanıza. Ya balon kafa sen şifresi ne bunun? <laughs> Ne oldu? Şifreyi mi unuttun? Vermeyeceğim sana. <laughs> Dur bak bak anlaşma yapalım. Ters maske sana ev hediyesi. Ne hediyesi? Ana! Vay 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 vay. Bir dakika. Benim evimden mi aldın onları? Yo. Bir şey diyeceğim. Bu eksik falan değil. Bak şu çok tehlikeli duruyor balon kafa. Bak saldırtma bana, tamam mı? Sakin ol. Sakin ol. Senin ismin ne yavrum? Senin ismin en iyi ters maske değil mi? Dur bak kafasını sallıyor. <laughs> Yok o yapmaz mı? No böyle yap. Hayır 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 böyle yap, böyle yap. Senin ismin en iyi ters maske. Böyle böyle. Hayır hayır böyle böyle böyle. <laughs> Böyle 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 işte bak. Tek dişi kalmış canavar ya. Tamam tamam bir şey demedim. Vallahi ya. <laughs> Dur bak dur dur. Hepinizi var ya. Gel. <laughs> Bak bak bak. Durun bekleyin. Bak sana hala vuruyorsun. <laughs> Ya hapşurdu. Hapşurdu, camları falan açın. Ya geldi bir de hapşurdu ya. Ya git dur şu evimi düzenleyeyim. Noob hadi dışarı. Hadi dışarı bak. Sen yeni geldin, sana bir şey yapmak istemiyorum. Döveceğim yoksa seni de. <laughs> Vallahi var ya arkadaşlar. Noob musun sen? Yo. Bak git kendi bilgisayarını oyna. Hadi kendi bilgisayarını oyna. Arkadaşlar bu arada harbiden güzel hediyeler almış da ben bunu nereye atacağım? Ya neyse buraya koysam. <laughs> Burası da olmuyor ki. Yemin ederim getirdiği hediye de hiçbir işe yaramıyor. Dur bakalım. Dur bakalım. Şuraya bırakabiliyoruz mu? Heh, tamam bıraktım. Şimdi buraya kralı. Noob otur, kral sandalyemi verdim sana. Vay. Ters maske kıskan diye. Tamam ne güzel oynuyorsunuz işte ya. Ben de izleyebilir miyim? Bakayım. Atlara binin, atlara binin. Ters maske bak nasıl kıskan kral koltuğunu. Sen izle mi? Bir dakika bir dakika. Kral koltuğunu ona verdin diye kıskanmam. Tamam mı? İkincisi de uzaktan da izleyebilirim. Bak buradan izlerim. Bak zıplıyor. <laughs> Sus diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Bunlar benim evime gir çık yapıyor. Ben Allah ne oluyor? <laughs> Hala bakıyorlar, benimle uğraşıyorlar ya. Şimdi bir dakika. <laughs> Bir dakika, benim bunları trollemem lazım. Mesela TNT atsam ne olur? Bu ne yapıyor bilmiyorum, biliyor musunuz? Troll Express'ten almış. Ya bir de hapşurdu ya. He evet. Tamam, patlatıyor mu acaba? Bir dakika. Şu kafasının arkasına vursam. <gasps> Patlatıyormuş. Vallahi patlatıyormuş. Vallahi patlatıyormuş. <laughs> Yok yok. <laughs> Hayır hayır. Hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil. Vallahi bak gerçekten hiçbir şey değil. <laughs> Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım ya arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bakın ben hiçbir şey yapmadım. Patlayacağını bilmiyorum. Bir dakika. Fire ne? Delik açıldı ya diyor. Şimdi bakın Noob'u yakacağım bir dakika. Noob gerçekten arkadaşlar iyice noob'laşmış bak. Gel buraya gel. <laughs> Yan bakayım. <laughs> Şimdi yağmur geçecek diyor. Yanın yanın hadi bakalım. <laughs> Gelin buraya gelin. Korkaklar. Allah dur dur. Şuna vuralım. En kötüsü bu. Ah hayır hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Görünmez görünmez görünmez. Oh, kaçtım. <laughs> Vallahi kaçtım arkadaşlar. Noob var ya iyicene devreleri yanmış arkadaşlar. Haberiniz olsun. İnanılmaz derecede şey baksanıza. Şunun hareketlerine. Bir dakika TNT falan atsam. <laughs> Hadi bakalım. Aa, <laughs> yok yok bak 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 geliyor bak. <laughs> Allah Allah. Yemin ederim kendimi de patlatırım. Hepinizi patlatırım. <laughs> Aa, bu hiçbir şey yaramıyor. Hiçbir şey yaramıyor. Dur. <laughs> Allah vallahi geliyor. Dur bir dakika. Tamam balık tamam. Elmas vereyim size. Elmas vereyim olur mu? Nerede bu? Noob lal diyor bakalım. Yere koy. <laughs> Dur bakalım. Tamam hadi hadi. Hadi yol aç yol. Yazık yazık. O kadar şey yaptın. <laughs> Allah! Hayır, hayır. Tamam tamam bak bu tarafa doğru. Geliyor Allah geliyor dur. <laughs> Balon kafa da içine düştü. Ya balon kafa tamam bak gel. <laughs> Tamam. Ya, tamam bak elmas vereyim. Elmas vereyim barışalım. Eyvah arabaya da bindi. Noob noob gel gel gel. Noob bak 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 burada ne var gel. Bak bunun üstüne çık. Bunun üstüne çık Allah. <laughs> Ya onu bu trolleyeyim derken ben trolledim. <laughs> Balon kafa, balon kafa neredesin? Allah! <laughs> Bu da öldü. Vallahi bu da öldü. Dur. Aha. <laughs> Hadi hayır. Hayır, hayır. Noob noob. Bak sana elmas vereyim. Gel gel. Gel gel. Bak bunun üstüne çık çık. Kır bunu, tamam mı? Çık burada burada bak. Burada kır bunu, tamam mı? <laughs> Noob her şeye inanıyor. Bak bak şuna. Oh, oh. Dur dur. Dur tamam tamam. Bir dakika. Balon kafa gel gel. Gel bunu al, senin olsun. Al gerçekten. <laughs> Balon kafa gerçekten bak. O benim suçum değil. Al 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 tamam, bu gerçeği gerçekten. Troll falan değil. Hani ben gerçekten o ne bakayım? Kılal. Kılal yazıyor. Kır bunu, kır kır. <laughs> Hepimiz uçtuk. Tamam balon kafa bak. Tamam, bu hoş geldin trolüydü. Daha troll murol yok. Tamam. Allah! Ödüm koptu. Tamam, troll murol yok. Troll murol yok, tamam mı? Troll murol yok. Hoş geldin trollüydü. Tamam gel Noob'a elbise verelim gel. Al Noob, senin olsun bu bak. Al. Noob beğendin mi? Bak giy bakayım onu. Giy bakayım. Ben birazcık kullandım ama çok fazla <laughs> tuttum. Dans ederek girdi balon kafa, gördün mü? <laughs> Şu hareketlere bak. Dur ben de dans edeyim. Hadi bakalım. Dur bekle. Aa, vay. Ne? Vay ama benim sürprizim daha mı iyi? Emin misin? Bak en güzel şeyden verdi. Hem de nasıl? Tamam nerede sürprizin? Gel gel Noob gel. Nerede sürprizin? Bekleyin, tamam bekliyoruz hadi. Tamam bekliyoruz. Tamam ben sana zaman tanıdım. Şşş Noob bak bak. Bak burada ne var gel. Hangisine çıkmak istiyorsan. Şurada çıksana gel gel. Neredesin? <laughs> Uçmuş, ben de diyorum ki hangisini basacaksan. <laughs> Noob gel gel. Ya şurada bir tane blok var. Çıkınca elmas veriyor, ben anlamadım ya. Balon kafa baksana. Ya hayır hapşırma ya. Bak şunun üstüne çıkınca elmas verdi Noob'a. <laughs> Şaka şaka, bunun üstüne çıkınca bak bak gel gel. Elmas falan, <laughs> haydi bakalım. <laughs> Noob'a bak. <laughs> Güzel trolledim değil mi? <laughs> Tamam tamam tamam, geliyorum geliyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada suratıma kapatma. Lan biri geliyor. Aç kapıyı aç. Önden noob mu? Tamam tamam önden noob hadi. Girdi tamam. Tamam gel. Allah. Bir anda şeyler geldi ya. Tamam nereye çıkıyoruz? Yukarı mı? Ağzının suçunu acil aranıyor. <laughs> Şimdi <laughs> yukarıya mı? Gel noob hadi sen buradan önden çık hadi. <laughs> Gel bakalım gel. Oo, parti he. Tadam partiye bak. Oo creeper'lı falan, bunları yiyebiliyoruz mu? Az bir şey yesem ne olur? Aa, tamam sen şey yap, sen şey yap tamam. Ya bak bir anda gelme öyle işte ya. Ne <laughs> korktum. Vallahi bak sana bir şey yapayım. Neyse yapmayacağım, dur. Dur burada olmasın, burada olmasın. Bunu beğendin mi? Güzel olmuş mu? Aa beğendi. Tamam hadi üfle mumları hadi. Gel buradakini <laughs> üfle gel gel. Gel bak bunu üfleyeceksin hadi. Aa noob yavaş üfle be. Ne yaptın? Nasıl üfledi? Ejderha olmuş bu balon kafa. Hayır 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 hayır. Hayır hapşıracak. Vallahi hapşıracak. Arkadaşlar çaktırmadan orayı da patlattık vallahi ya. Allah geliyorlar. Dur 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 geliyorum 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 geliyorum, bir dakika. Parti var, tamam partiye geldim geldim. Parti he. Merhaba. Ne oldu ne oldu ne oldu? Buraya trolleyecektim. Buraya çıkınca. <gasps> Evet. Arkadaşlar hepimiz öldük. <laughs> Herkese trolledim diyor. Tamam bak bak Nuba bak. Aa, Nuba saldırıyor. Koş koş. Koş arkasında arkasında. Pardon dur dur. Dur şunu öldür. Dur Nuba vurma. <laughs> Ya. Arkadaşlar Noob iyice devreleri yaymış. Gerçekten inanılmaz. Baksanıza boş boş yürüyor. Bunun sorumlusu ben değilim. Bak işte kendi trollüme ölünce komik olmuyor ya. Kendi trollüme ölürsem komik olmuyor. Başkasına yapınca komik oluyor ya. Bak dans ediyorlar bir de. <laughs> Var ya bak tam şeysin ya, böyle tam dövmeliksin. <laughs> Bak bak bak. <laughs> Yemin ederim var ya. <laughs> Hadi gelin. Tamam tamam tamam, anlaşma gel. Dur bir tane vurdum. Hapşu hapşu. Oo vurdum. Tamam tamam geldim geldim. Ne anlaşması? Tamam bundan sonra troll yok. Birkaç haftalığına. Olur mu? Tamam bak. Şş, <laughs> bak iki tane canavarsın gibi duruyorsunuz. Tamam tamam hadi şimdi ama öncesinde yapmam gereken bir şey var. Ne var? Bir sürü troll yaptım. Ama hoş geldin trolü bu. Hoş geldin trolü olduğu için evini patlatmadım ki. Birazcık beynin açıldı o kadar. Hayır hayır köyü de patlatmış olabilirim. Evet evet. Tamam bak köyü düzelteceğim. Söz. Söz düzelteceğim. Hayır azını suçlu falan değilim. Azını suçlu falan değilim. Gerçekten. <laughs> Hayır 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 hayır. Bu yüzden bir suçum var. Dur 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 bir dakika. Bir dakika bak bak. Tamam tamam. Kaç elmas istiyorsun? Aa dur dur. Al biraz da elmas vereyim Nub'a. <laughs> Nub'un kafasını öpmek mi? <laughs> Bir de elmas. <laughs> Öpmem, bana ne ya? Bana ne, kafasını niye öpeyim ya? <laughs> Hayır öpmüyorum. Öpmüyorum. Hayır. <laughs> Öp falan değil. Beni ilgilendirmiyor bak. <laughs> Vallahi var ya. Bak bak geliyor bir de ya. Geliyor bak. Arkadaşlar ben öyle bir şey yapmam. Beni ne ilgilendirir? <laughs> Bana ne ya? Bak bak geliyor. <laughs> Nub'a bak. <laughs> Hayır gelmem. Tamam başka ceza var mı? Tamam başka ceza istiyorum. Ne cezası var? Elmas verebilir. <gasps> Ama bak sen <laughs> ya bak ben Nub'u da veririm tamam mı? <laughs> Arkadaşlar bakın. Bakın yine eşyalarımı sildi. Benim hiçbir suçum yok. Hoş geldin trolü falan yaptım. Bunlar var ya iyice. Allah. <laughs> Bak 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 bak. <laughs> Oh! Bak işte ya. Tam nereye attı. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Ben güzel bir troll hazırlayayım. Hoş geldin trolü çok fazla iyi olmadı. Allah bunlar ne böyle? Bunlar normal ağaç. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşürüz. Buna binebiliyor muyuz? Bakayım. Binilmiyormuş. <laughs> Binilmiyormuş. Kaçalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Allah! Vallahi geliyor. Ah! Dur! Dur! Bak işte.